Evet, Arılarla Yaşam Dünyası'ndan herkese merhabalar. İlk oğullarımızı aldık. Recep kardeşimle birlikte haber verdi. Geldik. Şimdi kovana aktarımımızı yapıyoruz. İçerisine peteğini koyduk kardeşlerim. Ee, aynı zamanda kondon koyduk, kekini koyduk. Ee, şimdi bir süre arının girmesini bekleyeceğiz. Daha sonra kapatacağız nasip olursa. Ee, arımızı akşam saatlerinde alacağız, götüreceğiz değerli kardeşlerim. Hayırlı uğurlu olsun ilk oğullarımız bu senenin. Ee, inşallah e, güzel bir sezonla yine birlikte oluruz. Allah'a emanet olun kardeşim.